Şimdi bütün bunlar bir Müslüman olarak, bir mümin, hatta nüfusu, şu nüfus dediğimiz şey, yüzde doksan dokuzu Müslüman olduğu söylenen şu ülkede, ki bu tabir beni hiç tatmin etmiyor. Yani nüfusunun yüzde doksan dokuzu Müslümandır sözü bana çok çirkin geliyor, bayat geliyor. Hiç inanmıyorum. Hiç beni tatmin etmiyor. Kim nerede söylerse söylesin, nüfusunun yüzde doksan dokuzu Müslüman der demez benim moralim bozuluyor. Aslında sevinmemiz lazım, memnun olmamız, ya ne kadar güzel. yüz kişinin doksan dokuzu Müslüman dendiği zaman tabii Müslüman olarak sevinmek, övünmek, hoşlanmak lazım ama bu, bu söz bana yanıltıcı geliyor. Yüzde doksan dokuzu Müslüman olsa bu memleketin, hiç bu demin bahsettiğim kampanya yazılıp çizilebilir mi? Ne ağza alınır mı? Dinsiz, Allahsız kelimesi konuşmak bile insanı ürpertiyor. Onun için yüzde doksan dokuz Müslüman tabiri çok şüpheli, çok tartışmalı ve belki bir ölçüde memleketi aldatmak ve insanları sahte bir memnuniyet içine sokmak, yanıltıcı olmak bakımından da çok kötüdür. Mümkün olsa halkının yüzde doksan dokuzu Müslüman olan kelimesini ben ortadan kaldı, hiç konuşmam, ağzıma almam yani. Yanıltıyor. İnsana bir geçici bir ferahlık veriyor, rahatlık veriyor. Oo ya yüzde doksan dokuz Müslüman, bize top kâr etmez, bize, bize bir şey olmaz der gibi bir kandırmaca oluyor. Onun için bu kelimeyi kullanmamak lazım. Çünkü uymuyor. Mümkün değil, uymuyor yani. Niye? E şimdi konuşmalarda, beyanlarda, demeçlerde, siyasilerin, hocaların konuşmalarında elhamdülillah diyoruz, bu memleketin, bu milletin yüzde doksan dokuzu Müslüman diyoruz. Sokağa çıkıyorsunuz, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda, panayırda, etrafta yüz tane kadın, yüz tane kadın görüyorsunuz. Bu yüz kadının doksan dokuzu çıplak. O zaman yüzde doksan dokuzu Müslüman kelimesiyle çarşı ve pazardaki manzara birbirine zıt teşkil etmiyor mu? Tezat teşkil etmiyor mu?
Sokakta dolaşan şortlu kadın, pantolonlu kadın, bilucinli kadın, bluz, bluz giymiş kadın, saçlarını taramış açık saçık bir kadın. Dışarıdan baktığınız zaman hangisi Müslümanların kızı, hangisi Ermenilerin kızı ayırt edebiliyor musunuz? Vallahi mümkün değil. Sen benim külahıma anlat yüzde doksan dokuz Müslüman diye. Adama hayvanlar bile güler. Ben gördüğüm şeylere, realiteye, açık meydanda olan hadiselere bakmam lazım. Mümkün değil. İnsanların içinde taşıdığı inancı da o taşıyandan başka kimse bilmez. Ben ne bileyim ki İslam'a inanıyor. Dıştan baktığın zaman tam bir bal gibi Ermeni karısı. Çıplak. Müslüman bir hacı efendinin kızıdır demek için ta kalkıp evinin ortasına, onu da herkes yapamaz. Allahu Teala Müslüman erkeklerle Müslüman kadınların Müslüman olmayanlardan ayrılması için bir hüküm koymuştur. Hüküm, hüküm, kanun. Nedir bu? Tesettür. Örtünme. Onu yerine getirdiğiniz zaman, onu uyguladığınız Allah'ın bu hükmünü, bu kanununu, bu emrini uyguladığınız zaman sokaklarda dolaşan Müslüman kadınlarla gayrimüslim kadınlar hemen seçilir, hemen fark eder. E o zaman biz yüzde doksan dokuzu Müslümandır dediğimiz zaman yaşadığımız hayatın realitesine aykırı konuşmuş oluyoruz. Ancak bir de şöyle bir anlayış var, şimdi hızla bunu da yaymaya çalışıyorlar. Bahusus bazı böyle vaiz arkadaşlar, hoca arkadaşlar çıkmış şimdi, gittikçe de sayısı artıyor bunların. Bilmiyorum neye hizmet ediyorlar. Efendim, bir insan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedikten sonra yirmi dört saat şarap da içse, her gün yirmi dört defa zina da etse, herkesin evinin kapısını kırıp içeriden hırsızlık da etse, bu Müslümandır, kardeşimizdir, cennetliktir, Muhammedidir. Şimdi bunu yayıyorlar. Vallahi kürsüde konuşan hoca bunu yayıyor. Bunu niye yayıyorsun yavrum? Sen bir vaizsin, sen bir hocasın. Yani la ilahe illallah diyen bir adam yirmi dört saat şarap içer mi? Hayvan oğlu hayvan. Olur mu yani? Şarapla Müslüman bir araya gelir mi?
Yani bunu da vaiz olarak çıkmış kürsüde konuşuyor adam ya. Ne yani bu, bu böyle vaiz olur mu ya? Zaten elin herifi bahaneye bakıyor ya, o kelime-i şehadeti getirdikten sonra gerisi mühim değilmiş ya, yürü meyhaneye. Adam meyhane, camiye gelmiyor ki. Galiba bu arkadaşlar böyle yumuşak davranalım da, yumuşak davranalım, sempatik davranalım. Aman bunlara kafir mafir demeyelim ki camilere gelsinler zannediyorlar. Biraz zavallı camiye değil, bunlar meyhaneye gidiyor. Hani camiye? Hiç böyle yumuşak konuşan, yavaş konuşan, canım la ilahe illallah dedikten sonra istediği kadar şarap içsin, o da bizim kardeşimizdir, Müslümandır diyen bir vaizin gidin vaazına üç tane, üç saf cemaat bulamazsınız. Hani iddialarıyla yaptıkları iş arasında bir tenakuz var. Eğer böyle, e canım Mevlana böyle söylemiş, söylemiş. Gel, ne olursan gel. İster kafir, ister putperest, ister mecusi, ne olursan gel. Bu dergah ümitsizlik dergahı değildir. Yüz kere tevbeni bozmuş olsan yine gel. Tamam, doğru. Ama gel diyor, bakın camiye çağırıyor. Camiye çağırıyor. Sohbete çağırıyor, vaaza çağırıyor. Gel de vaizi dinle, sohbeti dinle, tekrar meyhaneye dön demiyor. Tekrar günahlara dön demiyor. Bunu kasten yanlış yorumlamaya kalkıyorlar ve işlerine geldik, geldiği gibi izaha çalışıyorlar. Böyle şey olamaz. Onun için böyle efendim yumuşak olalım, kimseyi itham etmeyelim, aman yavaş olalım, aman ürkütmeyelim, aman korkutmayalım, hiç cehennemden bahsetmeyelim. Kim la ilahe illallah dediyse cennetliktir diyelim, şarap içmesine karışmayalım, kerhaneye gitmesine karışmayalım diyen vaizler ve hocalar aldanmışlardır. Böyle hoca tanımıyorum. Böyle vaiz olmaz. Böyle bir vaaz, nasihat, irşat olmaz. E zaten bütün yayın vasıtaları, bütün televizyonlar, bütün gazeteler devamlı içkiyi reklam ediyor. İçin, için, için diyor. Görüyorsunuz. Devlet televizyonu ve özel sektörün çalıştığı televizyon kanalları sürekli içki reklamı yapıyor. Alkol, alkol, devamlı. Bir de hoca kürsüye çıkar da la ilahe illallah dedikten sonra yirmi dört saat içki de içse bu Müslümandır, cennetliktir derse aynı propagandaya benzemiyor mu? Aynı reklama benzemiyor mu?
Bunlar yanlış şeyler, bunlar günah şeyler. Böyle hocalık olmaz, böyle vaizlik olmaz. Tamam, cenneti de anlat, cehennemi de anlat. Peygamberler de iki kanatlıdır. Peygamberin bir tarafı cenneti müjdeler, bir tarafı cehennemi söyleyerek korkutur. İnsanları korkutmayan peygamber olmamıştır. Çünkü peygamberler iki sıfatı var. Beşir ve nezir. Beşir demek cennetle müjdeleyen, nezir cehennemle korkutan demek. Nezir. Beşir ve nezir iki sıfat var. Sade birini alayım öbürünü almayayım diyemezsiniz. O zaman eksik tarif edersiniz, yanlış tarif edersiniz. Böyle peygamber yok. Efendim zina da etse, içki de içse, kumar da oynasa, La ilahe illallah diyen kardeşimizdir, cennetliktir, meselesi yoktur, problemi yoktur denir mi ya? Böyle bir şey olsa bile söylememek lazım. Çünkü alır eline, düşer, düşer meyhanenin yoluna.